Selam kızlar. Bugün Doktor Paw Paw'ın yeni çıkan Tinted Lip Oillerini inceleyeceğiz. Şöyle iki rengimiz var. İlk merak edilen renkten başlıyorum. Kahve tonlu bir renk. Nude Pout rengi. Ambalajı aynı ama aplikatörü şu şekilde küçük. Kokuları acayip güzel. Sanki kakao ve Hindistan cevizi yağının karışımı gibi bir şey. Çok güzel kokuyor gerçekten. Sürümü kolay. Rengini arttırabiliyorsunuz. Pigmentini arttırabiliyorsunuz. Hemen yapışma testine bakalım. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yapışma hissi yok. Ağırlık hissi yok. Ağdalaşma hissi yok. Dudak çizgilerine dolma gibi bir durumu da yok. İkinci rengimiz olan rengin adı da Berry Kiss rengi. Bu da bordo tonlu bir renk. İçinde bir tık kahvelik de barındırıyor. İkinci rengimiz kahve tonluya göre biraz daha renk, biraz daha pigment kattı gördüğünüz gibi. Bu rengi de çok beğendim ama kahve tonlu renge bayıldım ben. Rengi gerçekten çok canlı, çok fresh, çok natural gösteriyor gerçekten. Özellikle kahve tonlu hem kırmızı tonlu kalemlerle, bordo tonlu, koyu kahve tonlu renklerle bile combo edebilirsiniz. Dudakları nemlendirmesini beğendim. Kalıcılığı çok yok. Tazeleyebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Üst üste sürebiliyorsunuz. Hiçbir engel, hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Bunların fiyatı gratis kartla yüz elli iki T L. Bence fiyatını hak ediyor. Gerçekten çok beğendim. Videonun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı, kaydetmeyi ve paylaşmayı sakın unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.